29 Ekim akşamüstü kahvaltım: peynir, 2 yumurta, omlet, zeytinyağı ve ekmek, limonlu su. Bugün de böyle güzel bir gün. Omletim de harika. Bir tane nar aldım. Bu kadar suyu çıktı. 200 ml bile değil ve 40 lira ödedim. Evet, akşam yemeğim sarma ve süzme yoğurt karıştırdım. Sarımsak, zeytinyağı, limon suyu, tuz. 2 gündür sarma yiyorum. <laughs> Evet, şimdi yoğurt yapacağım. O yüzden süt, pastörize süt ısıtıyorum. Şöyle şuraya. İçerisi biraz karanlık görünüyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi bekliyorum ısınsın diye. Böyle Tire Süt Kooperatifi yoğurdu kalmıştı. Onunla yapacağım bu sefer. Biraz ekşimiş gibi ama. Ne olacak? Bir şey olmaz. Bakalım ne olacak. <laughs> İyi ya, fena değil. Şöyle üzerine örteceğim. Mayalansın burada. Bu işi de hallettim. Ama dışarısı çok kötü kokuyor. O yüzden havalandıramıyorum içeriği. 3 kez pencere açma girişimim oldu. Akşam saati diye. O iğrenç foseptik gibi kokuyu salmışlar abi. Rezalet, nefes alınmıyor. O yüzden şimdi lavanta yağı dökeceğim bir peçeteye. Biraz koksun içerisi, en azından havası değişsin. Şu an 30 Ekim. Sabah 6.30 ve daha uyumadım ama akşam saatlerinden beri o pis koku o kadar iğrenç ki evin içi her yeri artık yayıldı ve artık nefes almakta zorlanıyorum. Devamlı esneme geliyor çünkü karbondioksit oranı o kadar fazla ki yani böyle kötü kokuyu zaten nefes aldıkça hissediyorsun. Gerçekten aşırı rahatsız olmaya başladım. Sanki böyle tansiyon bile tansiyonumu falan çıkartıyor yani o koku. Böyle basınç var sanki üzerimde. Gerçekten iğrenç yani. Evin içine nasıl sindi o koku bilmiyorum yani. Evin içine kadar siniyor her yer kapalı olduğu halde. Akşam üzeri 6.30 saat. Bu ay hiçbir getirisi olmadı YouTube'un. Demek ki YouTube'da böyle bir iş. Bazen geliyor bazen gelmiyor. İzlenmeye bağlı. Zaten izlenmelerim çok düşük. 100-200 falan. Artık çok da takmıyorum yani. <laughs> Zaten çok az bir getirisi vardı. Bu ay hiç gelmedi. Neyse, çok da önemli değil. Önemli olan sağlık yani, yapacak bir şey yok. Bu aralar pek bir şey yapmıyorum. Önümüzdeki ayı bekliyorum kampanya falan olursa diye. <laughs> Yani en ufak bir şeyden faydalanmaya çalışıyorum, kampanyalardan falan. Harcadığımdan en azından kazanayım şeklinde. Cildim de böyle, kremler nasıl geldi bilmiyorum. 2 hafta oldu. Sanırım 1,5 ay falan gider en az bu kremler. Sonra da belki alırım, belki almam, almayabilirim. 3 ay beni götürsün diye az az kullanıyorum. Yani şu çıbanı bari şey yapsaydı ya. Şuraya bak. Kocaman çıban ya. Çıkmıyor da. Kara merhem falan sürsem o zaman da biraz zor herhalde. Çıkar aslında kara merhemle de. Acayip şişlik var ya. Sonra bir de şuramda da bir şeyler, sivilce falan oldu. Akşam da kokuyu salıyorlar. <laughs> Leş gibi sabaha kadar. Nefes alamıyoruz. Bu aralar böyle. Canım sıkılıyor. Pek dışarı çıkmak da istemiyorum. Arada bir ufak tefek ihtiyaçlar için marketlere gidiyorum. Kitap okumaktan bile bazen sıkılıyorum, yoruluyorum. Bu arada yani yurt dışına çıkmak gerçekten kolay değil. Yatırım isteyen bir şey. Yani en azından kenarda bir paran olması gerekiyor. Bunları falan da kafamda düşünüyorum. Pasaport işi zaten çok pahalıya patlıyor bana. Biraz daha uzatacağım yani. <laughs> Çünkü pasaport gerçekten pahalı. Sanırım 7 Kasım'a kadar Green Card'a başvurulabilir. Son günlere yakın başvurulduğu zaman sanırım daha çok şanslı oluyormuşsun. O yüzden son güne yakın başvurmayı düşünüyorum. <laughs> Belki yeni bir hayat olur bana da. Çünkü burada pek bir gelecek göremiyorum açıkçası. İşsizlik çok. Kuraklık desen ondan sonra yakında kıtlık da başlar. Zaten gıda fiyatları falan desen bayağı bir berbat bir halde. Tanıdığı olan işe giriyor. Tanıdıkları olan bir yerlere geliyor. İyice bir sıkıntılı bir hal var yani. Benim gibiler için hayat daha zor. Her şeyi düşünmen lazım. En ince harcamanı bile düşünmen lazım. Zor oluyor o yüzden. Zaman da geçiyor. Hayırlısı ya, bakalım ne olacak ben de bilmiyorum gerçekten. Hala da mücadele veriyoruz işte. En azından <laughs> kafamı daha dinç tutmak için kitap okuyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Ne bileyim, sağlığıma yatırım yapayım da bari onu kurtarayım diye <laughs> onun düşüncesindeyim. Yoksa sağlık çok önemli gerçekten. Bu koşullarda sağlığa dikkat etmek lazım. Bakalım Kasım ayı gelsin de Kasım ayında banka umarım güzel kampanyalar yapmıştır da biraz nefes alırız. <laughs> Evet, bugün 1 Kasım. Gece 3'e geliyor şu an saat. Gece vardiyalarım başladı. Gündüz uyuyorum, gece ayaktayım. Bu arada yoğurdu yaptım. Birkaç gün oldu. Şimdi onun tadına bakalım. Bir de kampanyalardan bahsedeceğim size. Kampanyalara katıldım tabii. Aslında çok fazla kampanya yoktu ama hani fena değildi yani.
Mesela Carrefour'da 3000 liralık alışverişe 300 lira max puan veriyor. Güzel yani yine. Evet, dolabımızı açıyoruz. Şöyle şuraya salata yapmıştım. Şurada yoğurdumuz. Ama güzel oldu. Wow, çok iyi değil mi? Gerçekten iyi olmuş. 1 Kasım akşamüstü uyandım. Şu an saat 6'ya geliyor şöyle. Bu arada zeytinlerimi göstereceğim. Şöyle koydum. Çok güzel oldular. Parlak parlak. Ben bunu temiz, temiz suya yaptım. Limon var içinde, sarımsak var, zeytin yaprağı var. Üzerine zeytinyağı koydum. Koruyucu olsun falan diye işte. Böyle sarımsak falan, bunları da şeyden öğrendim. ChatGPT'den. Güzel olmuş bayağı. Tuzlu su. Yani bir kaşık tuz var bu suda. Temiz suda. Güzel. Ve genelde temiz suyla değiştirdim. Bence iyi oldu. Şöyle zeytinlerim bana afiyet olsun. <laughs> Bu arada bir hafta suyunu değiştirdim. Daha sonra tuzlu suya salamura yaptım. Birazcık acısı kalmış gibi ama güzel olmuş. Ben çok beğendim. 3 Kasım, şu an saat sabaha karşı 4.30 ve ben kitap okuyordum saatlerdir. Bir yandan da Pomodoro tekniği yaptığım için örgüye başladım. Şöyle bir ortam. Şurada kitap okuyorum. 10 dakikalık molalarda da böyle kazağa başladım. Kazak boynunu yakadan başlıyorum. Böyle çalışmaya başladım. Saatlerdir çalışıyorum. Bayağı iyi gidiyor. Mutluyum yani, dolu dolu yaşadığımı hissediyorum şu an. <laughs> Saçıma bakmayın, saçım böyle. Şimdi taç vardı, onu çıkardım, böyle kaldı. Sert bir yapıda olduğu için taç bile taksam o şekilde kalıyor saç. Böyle kaldı. <laughs> Kasım alışverişine geldim. Şimdi Carrefour'dayım. İndirim varmış. Şöyle zeytinyağları. Bayağı indirimli. Şöyle tulum peyniri. Şunu alacağım. Sepetim bayağı kalabalık oldu. Pancarların yaprakları koparılmış. Yine benim yumurtadan yok. 4 Kasım Salı. Bugün diş taşı temizliği için geldim. Bakalım nasıl geçecek. Son dakikaya yetiştim. Uyuyordum evde yoksa. Biraz geç, hatta hiç uyumadım gibi bir şey. Bakalım nasıl geçecek.
Geç kaldığım için giremedim. Ama yarından sonraya tekrar gün aldım. O zaman biraz daha erken gidersem sorun kalmayacak. Neyse, zaten Çiğli'de işlerim vardı. Şimdi buradan Çiğli'ye geçerim. Gördüğünüz gibi yeni takviyemi de almış bulunmaktayım. <laughs> 1070 lira şu. Maalesef her şey çok pahalı. Ve çok yorgunum şu anda. Herhalde bayağı bir süre, uzunca bir süre çekim yapmak istemiyorum artık. Çünkü sıkıldım. 3 aydır falan zaten evdeyim. Evden pek hani seyahat falan yok da hani kitap okuma gibi şeyler yapıyorum. Bunları size göstermek istedim. Hani 5-6 videoyla sınırlandırmak istemedim. En azından çünkü insanlar soruyor, ne yaptığımı soruyorlar takipçilerim. Bunu sordukları için ben de kısa kısa vloglar çekmek istedim. Ama bundan sonra azaltacağım. Yani belki bir süre çekmeyeceğim. Çünkü para biriktirmem lazım. Bu yurt dışı işi gerçekten zor. Yani ben kirada oturan bir insanım. Memur çocuğu da değilim. Yeşil pasaportum da yok. Yani kalkıp istediğim yere gideyim. Yani o yüzden bazı şeyler zaman istiyor. Hem kendime vakit ayıracağım, kitap okumaya vakit ayıracağım ve ders falan çalışırım belki. Kafamı toplayacağım. Pasaportu çıkarttığım zaman bir sürede psikolojik olarak hazırlanmam lazım. Bayağı bir zaman alacak gibi görünüyor. O yüzden bir süre yokum. Bir süre kafa dinleyeceğim. Yani genel olarak evdeyim. Genel olarak hep aynı işleri yapıyorum. Ev işi yapıyorum ve bunları da size devamlı göstermek istemiyorum. Aynı şeyler hep. Nereye kadar yani? Bu arada bu dişçiden de gerçekten sıkıldım. Adam 10 dakika geç kaldım diye beni direkt çıkardı yani. Saat 3'tü ve kimse yoktu. Hiç kimse yoktu. Sıra isimleri yanan kişiler de yoktu. Benim ismimi de geçirdiler sıradan ama almadılar. Çok tuhaf bir şey oldu. 2 gün sonraya tekrar verdi sabahtan ama gitmek istemiyorum. Belki başka bir doktor falan bulurum. Gerçekten bu sağlık sistemi gerçekten sıkıntılı. Ama maalesef işte işimiz düşüyor. Umarım green card falan çıkar da hani çünkü başka türlü çok zor. Çok zor yani. Burada hiçbir kural yok. Sorunlu her şey. Her şey sorunlu. Neyse. Biraz bir şeyler yedim, yoruldum, uzandım şimdi. Bu arada saçıma küçük küçük şöyle tokalardan aldım, taktım. Saç kesimi çok pahalı. O yüzden saçımı kestirmek istemedim ve küçük tokalardan aldım. Şöyle tutturacağım. Taç başımı ağrıtıyor. Ya 400 lira bir saç kesimi mi olur? 250 lira bile olmaması lazım bence. Çok aşırı pahalı yani. Çat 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 kesiyorsun. Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun ya? Başka ne yapabilirsin ya? Saç kesiyorsun ve 400 lira abi. 400 lira.
Dalga mı geçiyorsun ya? 10 dakika işlem yapacaksın. Bir de onu da zaten çok isteyerek de kesmiyorsun. Çatır çutur her yerde makas izi bırakıyorsun. 400 lira yani. Yuh. Saatlerce ben el işi yapıyorum. Bu kadar para kazanmadım ya. Saatlerce ve haftalarca uğraşıyorum o el işleriyle. Neyse, bu yüzden ben saçıma küçük tokalar aldım. Artık saçımı kestirmeyeceğim. Uygun fiyat olsaydı düşünürdüm ama artık gitmeyeceğim. O yüzden uzatmaya karar verdim. Saç meselesi de bu şekilde çözülmüş oldu şu küçük tokalarla. <laughs> Bu arada bazıları tuhaf tuhaf konuşuyor. Gerçekten saçma sapan konuşuyorsunuz. Benim yediğime, içtiğime, yani kalkıp da çok pahalı alıyorsun, çok pahalı bilmem ne. Sen kimsin ya? Yani kalkıyorsun da oradan yok çok pahalı, yok çok bilmem ne yani. Sana ne yani? Git daha ucuz böyle sokakta çöpten beslenenleri izle o zaman. Tövbe estağfurullah ya. Zaten olmuşum 50 kilo. Hiçbir şey yemeyeyim. Aç kalayım istiyorlar herhalde. Çok saçma sapan insanlar var. Gerçekten beynini yitirmiş yani. Artık ne yiyorsa ucuz diye zehir mi yiyor, ne yiyor bilmiyorum. Artık beyni çalışamaz hale gelmiş. Oradan kalkıp laf yetiştiriyor. Yani yuh. Neyse böyle. Bugün bayağı yorgunum. Zaten regl dönemindeyim. Oraya buraya koştur. Bir de böyle regl. Regl yani. Regl deyince de delirenler delirsin iyice diye söylüyorum artık. Gerçekten çıldırın yani. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil yani. Bunu böyle karışan insanlar neler yapıyor görüyoruz. O kitaplarda okuyorum hepsini. Timur Soykan anlatmıştı Badeci Şeyh'in Sır Odası adlı kitabında. Okuyun, göreceksiniz orada. Nasıl edepten bahsediyorlar, neler neler yapıyorlar. Her şeyi okuduk, gördük. Çok şükür. Rezalet. Böyle. O yüzden daha çok okumaya vakit ayırmayı düşünüyorum. Bundan sonra artık videolar bir süre kesilebilir. Belki hiç gelmez. <laughs> Çünkü sıkıldım yani gerçekten artık ya. Sıkıcı yani. Kendime vakit ayıracağım. Belki güzel güzel şeyler olursa dediğim gibi Likya yoludur. Mesela Green Card falan çıkar. Belki orada <laughs> Amerika'da böyle yepyeni bir hayata başlarım. Ve hani kendi kazandığım para biriktirmeye elverişli olur ve artık hani turist olarak falan giderim bir yerlere. Sürüne sürüne gezmem de yani orada burada. <laughs> Belki öyle bir şey olur. Belki hayatım daha düzene girer. O yüzden o zaman daha farklı bir video olur. <laughs> Ama şimdi dediğim gibi neyi çekeyim yani, hep aynı şeyler. Böyle bundan sonra Burnum da kaşınıyor. <laughs> Beni izleyen ve destek olan herkese teşekkür ediyorum buradan. Umarım daha iyi videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.